Herkese merhabalar, ben Deniz Cansu Atay. Bugün birlikte diş sıkma problemi odaklı bir yüz yogası pratiği gerçekleştireceğiz. Normalde öğrencilerime atmak için çektiğim bir video olacaktı bu ama çok fazla talep var bu konuyla ilgili. O yüzden hemen hazırlandım, kamera karşısına geçtim ve bu videoyu bu şekilde çekerek YouTube'a da yüklemeye karar verdim. Dilerim faydalanırsınız, dilerim bol bol pratik yaparsınız ve dilerim beni yorumsuz bırakmazsınız. Zaten buraya içerik üretmek konusunda gerçekten çok zorlanıyorum. Çünkü ayrı bir mecra burası ve ayrı bir emek istiyor. Bebeğim de henüz çok küçük olduğu için buraya içerik üretirken gerçekten ekstra bir fedakarlık yapmam gerekiyor. O yüzden beni yorumsuz bırakmazsanız da çok çok mutlu olurum. Onun dışında biraz minicik diş sıkma probleminden bahsederek başlayacağım. Sonrasında hemen pratiğe geçiyor olacağız. Diş sıkma problemi dediğimiz şey temelde aslında üst çeneyle alt çeneyi birbirini kenetlememizden kaynaklanan bir problem. Bazen bunu gün içinde de yapabiliyoruz. Stresli anlarda, bazen hiç farkında olmadan gece uyurken diş sıkabiliyoruz. Genelde ne yazık ki stres tetikleyici bir faktör oluyor. Ve biz yüz yogası ile birlikte buradaki kaslarımızı rahatlatarak diş sıkma problemini azaltmayı hedefliyoruz. Sadece buradaki kaslarımız değil, temporal bölgeye dokunuyoruz. Bugün programınızda yer vermedim ama duruş çalışmalarında pelvis, leğen kemiğimize bir takım çalışmalar yapıyoruz. Vücut bir bütün, bütünsel anlamda çalıştığımızda gerçekten yüz yogası ile birlikte bu problemin azalmasına dair güzel sonuçlar elde ediyoruz. Şunun altını çizmek istiyorum videonun en başında. Bir tedavi vaat etmiyorum arkadaşlar size. Yüz yogası böyle bir şey değil zaten. Ama bir taraftan da diş sıkma problemine dair öğrencilerimden çok güzel dönüt aldığım bir şey. İşte gece plak kullanan ve bu plağı bırakan, artık plağa ihtiyaç duymayan ya da işte plak kullanacak kadar ciddi bir problem yaşaması bile ara ara sıktığını fark eden ve yüz yogası pratikleriyle birlikte uzun süredir bunu bıraktığını söyleyen öğrencilerim var. Nitekim diş hekimi öğrencilerim de var. Böyle bir problem yaşıyorsanız, ciddi bir problemse bu sizin yaşantınızda, mesela sabah uyandığınızda dişleriniz kırılarak uyanıyorsanız ya da gerçekten buralarınızda çok büyük ağrılar yaşıyorsanız mutlaka bir diş hekimine görünmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Onlar da zaten öncesinde, botoksun öncesinde artık yavaş yavaş bazı diş hekimleri yüz yogasını bilmeye, tanımaya ve önermeye başladılar. Bu da bizim yüz yogası eğitmenleri olarak büyük bir kazanımımız aslında, büyük bir başarımız. Dolayısıyla bir tedavi vaat etmiyorum ama gerçekten etkisini göreceğinizi de düşünüyorum. Önce bir diş doktoruna gidiyoruz eğer imkanımız varsa ve çok ciddi bir problem yaşıyorsak, sonrasında bu videoyu da hayatımıza alarak diş sıkma problemini şutluyoruz diyelim. Şimdi Bugün yağ falan kullanmayacağız arkadaşlar. Yüzümüze dair yüz egzersizleri yapacağız. Çünkü materyalli bir şeyler paylaştığımda bu sefer işte onu temin etmek falan zor olabiliyor. Daha ulaşılabilir, herkesin uygulayabildiği bir video olsun istedim. O doğrultuda bir içerik yazmış oldum. O doğrultuda bir ders planlamış oldum. İlk olarak tappingle başlıyoruz. Şöyle çene kemiğimizden geldik. Kulağımızın önünden yukarıya doğru vuruşlar yapıyoruz. Biraz o bölgeyi ısıtalım istiyorum. Tapping'i yaparken parmaklarımızın ucunu kullanıyoruz. Kesinlikle tırnaklarımızı yüzümüze batırmak yok. Sakin nefesler alıp veriyorum. Şu an bile dişini sıktığını fark ediyor olabilirsin. Eğer böyle bir farkındalığın varsa şu an ağzını minicik açık tutabilirsin ki rahatlasın o bölge. Son 3, 2, son tekrar bıraktık. Şimdi alt çene ve üst çeneyi birbirine kenetlemek dedik. Bazen çok sıktığımız durumlarda sadece ağzımızı açıp şöyle beklemek bile diş sıkma probleminiz için büyük bir şey. Şimdi açalım ve bekleyelim arkadaşlar. Bir 10-15 saniye bekleyelim. Orada kalın, hareketi yapmaya devam edin. Ben biraz hareketin detaylarından bahsedeyim. Öğrencilerim buna çok alışkın. Siz hareketi yapmaya devam ederken ben hep bir takım detaylar vereceğim bu video boyunca da ki yanlış bir şey yapmayın ya da bir şeyleri eksik bırakmayın. Bu hareket şöyle bir hareket değil. Gibi bir hareket değil, tamam mı? Yüzümü buruşturup kırıştırıp ağzımı açmıyorum. Sadece alt çenemi aşağıya doğru bıraktığım, rahatlattığım bir hareket. Şimdi bunu dinamik olarak yapacağız. Ağzımı yavaşça açıp yavaşça kapatacağım. Biraz daha parmaklarınızı mesela buraya koyarak çene ekleminize şu an neler oluyor hissetmeye çalışabilirsiniz. Buraları tanımak da çünkü bu problemle baş etmek için güzel bir şey. 3 tane daha yapalım. 2, son tekrar. Şimdi alt çeneyi sağa sola hareket ettireceğim. Bu da çok minimal bir hareket. Şöyle bir hareket. Burada da genel hata şu oluyor. Yani böyle yüzümüzü buruştura kırıştıra yapmıyoruz. Sadece alt çeneyi minik minik hareket ettiriyoruz. Yapmaya devam edin. Sanki çene ekleminiz bir menteşe ve onu yağlar gibi düşünün, tamam mı? Minik minik hareketlerle.
Bıraktık. Şimdi çeneyi öne geriye götüreceğiz. Şu. Yine parmaklarınızı koyarak hareketi daha da iyi hissetmeye çalışabilirsiniz. Aslında şu an yaptığımız şey alt çeneyi yukarı aşağı, sağa sola ve öne geriye her yöne hareket ettirmek oldu. O bölgeyi rahatlatabilmek için güzel bir seri. Yine abartılı ittirmiyorum. Buralarımda bir acı hissetmiyor olmam lazım. Yani böyle batma şeklinde şiddetli bir acı, bir şey kesermiş gibi şiddetli bir acı hissetmiyor olmam lazım. Bir his oluşabilir. Her his kötü değildir. Arada fark var. Son 3, 2, 1 ve bıraktık. Şimdi derslerimizde sıkça uyguladığımız sesli pozlar var. Bu sesli pozlarla birlikte de biz aslında ağzımızı açıp kapatırken yine çene eklemini rahatlatmış oluyoruz. Yani bazen siz dudak çevresi çalışıyor olabilir, çalıştığımızı düşünebilirsiniz. Bazen elmacık çalıştığımızı düşünebilirsiniz. Ama çene eklemimiz orta yüz çalıştığımız birçok harekette aslında aktif oluyor. Bu bağlamda da tüm yüz çalışıyor olmak çok kıymetli. Bu sesli pozlardan birkaçını deneyimleyeceğiz şimdi. A, O, I, U sesleri çıkaracağız. Önce bu sesleri biraz tek tek çıkarıp çalışacağız. Sonrasında da zincirleme olarak çalışacağız. Önce A sesi çıkarıyorum. Eğer ortamınız müsait değilse sessiz sessiz de yapabilirsiniz. A, A, A. Yine aynı mantık. A, 3 tane daha. A, 2, A, son tekrar. A ve bıraktım. Şimdi bir O sesi çıkaracağım. Bu O sesinde sanki dişlerimi dudaklarımla gizlemeye çalışırmış gibi dudaklarımı içeriye topluyorum. Ve gülümser gibi dudakların kenarlarını yukarı çıkarıyorum. Şu. Bu şekilde bir O sesi çıkaracağım. Bunu yaptığımızda ne oluyor? Gülme çizgilerimiz belirginleşiyor. Hemen işaret parmaklarını getir. Parmaklarımızdan, ellerimizden hep destek alıyoruz yüz yogasında. Şöyle yerleştir. Ve dudaklarını iyice içeriye doğru toplayarak bir O sesi çıkarıyorsun. A, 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 5 tane. A, 4 tane. A, 3, A, 2, A, son tekrar. A ve bıraktım. Şimdi bir İ sesi çıkaracağız. Yanakları yana doğru açarak ve yine yukarıya doğru gülümser gibi elmacıkları aktifleştirerek İ sesi parmakların yine burada olsun. İ, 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 İ.
İ. Son kez İ. Bıraktım. Şimdi bir U sesi çıkaracağım. U. Dudakları iyice uzatarak. U. Hı hı. U. Hı hı. U. Yine parmaklar burada kalabilir. U. 5 tane daha. U. 4. U. 3. U. 2. U. Son tekrar. U. Ve bıraktım. Şimdi A, O, I, U hepsini peşi sıra yapacağız. Derin bir nefes alalım. Nefesimizi tutmayalım. Genelde bu tür hareketlerde nefesi tutmaya meyilli oluyoruz. Nefesiniz aksın. Gel parmaklarını koy buraya ve A, O, I, U. 5 tane daha. A, O, I, U. 4 tane. A, O, I, U. 3 tane. A, O, I, U. 2. A, O, I, U ve son tekrar. A, O, I, U ve geldim şöyle bir elmacıklarımın altından kulaklarımın üzerine doğru ilerliyorum. Şimdi bu kasa böyle dışarıdan yaptığımız dokunuşlar evet etkili ama biraz içeriden de dokunmamız gerekiyor arkadaşlar. Elimizi ağzımıza sokacağız. İsterseniz videonuzu durdurup gidip ellerinizi yıkayıp gelebilirsiniz. Ya da elinizde varsa eğer şöyle bir eldiven kullanabilirsiniz. Herkesin evinde eldiven olmadığı için ben çıplak elle göstereceğim hareketleri. Eldivenle tutuşu daha iyi oluyor bu arada. Çok daha iyi hissediyorsunuz kasları. Ama dediğim gibi biraz daha uygulanabilir olması açısından ben de sizler gibi birçoğunuz gibi eldivensiz olarak uygulayacağım bu hareketleri. Şimdi baş parmağımı, çapraz elimin baş parmağını ağzının içine sokuyorum. Ve diğer parmaklarımı da şöyle göstereyim. Diğer parmaklarımı da dışarıdan maseterin üzerine yerleştirdim. Hep diyoruz ya maseter kası, çene eklemi. Biraz tanımak da dediğim gibi önemli. Şöyle bir eliniz ağzınızın içindeyken minicik bir sıkın dişlerinizi ve o kasın kasılmasını hissedin. Aslında ne kadar güçlü bir kas. Parmaklarınızda direkt hissedeceksiniz. Ve tam olarak o hissettiğiniz kasın üzerine içeriden ve dışarıdan parmak uçlarımızla masaj yapacağız. Yine burnunuzdan nefes alın, vermeye devam edin. Ağzınızı çok açık tutmayın. Rahat bırakın.
Devam edin hareket yapmaya. Bu harekette arkadaşlar bazen çok acıyabilir bazı noktalar. O çok acıyan noktalarda biraz daha uzun kalın, uzun uzun masaj yapın ve şiddetine göre, yani abartılı bir bası uygulamayın. Acıyan noktayı daha da acıtmaya çalışmayın. Evet, orayı açmaya çalışıyoruz ama şiddeti abartmayın. Şimdi bıraktım. Elim hala ağzımın içinde. Orada. Diğer elimle de şöyle temporal bölgeyi yukarıya doğru topluyorum. Ve bu burada dururken şöyle parmaklarınla çok yavaş bir şekilde kası içeriden tuttum, aşağıya doğru uzatıyorum. Buradan da yukarıya uzattım. Hop, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş aşağıya indim. Tekrar gel yukarıya doğru. 6 tane daha. 5, 4, 3, 2, son tekrar. Ve şimdi hiç bırakmadan buradan ağzının içine doğru bir çekiş yap. Elimizi öyle çıkaralım. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş uzat, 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 uzat. Ağzın içine doğru bir çekiş yaptım. Ne bıraktım? Rahatlattım. Tabii ki öbür tarafı da çalışacağız. Önce getir, aşağıya sok. Şöyle saçlarımı atayım geriye ve daireler çiziyorum. Şöyle parmak uçlarınızla yürür gibi de yapabilirsiniz. Hep birbirinin muadili hareketler bu hareketler. Ve şimdi geldim, elimi temporal bölgeye yerleştirdim. Buradaki dokuyu yukarıya doğru taşıdım. Ve yavaş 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 aşağı iniyorum. 7 tane. 6, 5, 4, 3, 2 ve son tekrar.
Ve geldim. Yavaşça ağzın içine doğru hareket ettim. Ve bıraktım. Evet, henüz dersimiz bitmedi ama gerçekten buralardaki o rahatlamayı hissetmeye başlamış olmanız lazım arkadaşlar. Şimdi geldim. Bakıyorum dışarıdan bir dokunuş yapacağız. Bu hareketin iki versiyonu var. Ben en sevdiğimle başlayayım. Ellerimi kenetleyeceğim. Baş parmaklarımı şuraya yerleştireceğim. İlk başladığımız yere dönelim. Buraya yerleştirdim. Ve parmaklarımla yukarı aşağı yukarı aşağı burayı hareket ettiriyorum. Şuraya parmaklarımın arasına alarak. Bunu yapmakta zorlanıyorsanız baş parmağın basısını daha çok seviyorum. Güzel bir şekilde kancalayabiliyoruz. İşaret parmaklarınızla şöyle işaret parmaklarınızla da yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu: yapın lütfen hareketi bu esnada. Böyle deriyi değil de şurada bakın eklem var. O eklemi araya alarak masaj yapacağız. Buradaki deriyle dokuyla işimiz yok. Hep söylüyorlar ya, yüzünüzü çekiştirerek bir şey yapamazsınız yüz yogasıyla bilmem ne. Aslında bu bile bir kanıtı. Yüzümüzü çekiştirmiyoruz, derimizi çekiştirmiyoruz arkadaşlar. Buradaki eklemi rahatlatmaya çalışıyoruz. İşimiz kaslarla. Geldim, ben şöyle devam edeyim. Bir 10 saniye daha devam ettirin. Son 3, 2, 1 ve bıraktım. Hemen gel diğer tarafı tut. İstersen böyle. İstersen öyle. Son 4, 3, 2, 1 ve bıraktım. Şimdi gel şöyle parmak uçlarına nazik nazik dokunuşlar yap. Şimdi geldim baş parmaklarımı çene eklemime yerleştiriyorum aşağıya. İşaret parmaklarım burada kulağımın önünden böyle işaret parmaklarımı açmıyorum. İşaret parmaklarım kanca şeklinde. Yavaş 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 basılı bir şekilde aşağı iniyorum. Ve işaret parmağım baş parmağımın yerini alana kadar aşağıya doğru indim. Gel bakalım. Yavaş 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 indim, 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 indim. Ve tekrar 7 tane daha. 6, 5, 4, 3, 2, son tekrar. Ve gel şu elmacık kemiğinin altından şimdi çaprazdan aşağıya doğru gidiyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son tekrar bıraktım. Şimdi şu üç parmağını gel şu çene kemiğinin köşesine yerleştir ve burada titreşimler yaratıyorsun. 15 saniye. Tırnaklarını batırma. 14, 13. Bu hareketler net yüz ovali içinde güzel hareketler aynı zamanda. Güzellik ve sağlık aynı anda ilerliyor yüz yogasında. 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktım ve gel baş parmaklarını yine çene kemiğinin altına yerleştir. Ve dairesel bir şekilde dokunuşlar yap buraya. Son 5, 4, 3, 2, son tekrar bıraktım. Şimdi arkadaşlar kulağımın önünden sanki bir şeyi diker gibi işaret ve orta parmağımla telefon kablosu gibi de düşünebilirsiniz. Birbirinin içinden geçen dinamik dairelerle birlikte ilerleyip saç dibime doğru gireceğim. İki tarafta da yapıyorum. Şöyle göstereyim. İlerledim, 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 ilerledim. 7 tane daha. Yine bu yan yüzün sarkması yüzümüzü genel anlamda aşağıya sarkıtan bir şey. Yani şuradan toparlamak önemli yüzü. Yüzdeki sarkmaları da iyi gelecek bir hareket. Aynı zamanda diş sıkma problemimizle birlikte. Aynı zamanda baş ağrılarımıza da iyi gelecek. Şimdi bir şey daha hissettireceğim size. Onu hissedince ne demek istediğimizi anlayacaksınız, ne demek istediğimi. 3 tane daha. 2. Son tekrar. Bıraktık. Şimdi hep dedik ya, diş sıkma problemi aynı zamanda migren ataklarını, baş ağrılarını da tetikliyor diye. Belki de farkında olmadığınız bir diş sıkma probleminiz var. O yüzden baş ağrılarınız ne yazık ki kaçınılmaz bir durumda ve dayanılmaz bir durumda daha doğrusu. Şimdi gel elini avuç içini şuraya yerleştir. İki taraftan da. Ve yine abartmadan dişlerini bir sık.
Dişlerini sıktığında buradaki kas nasıl hareket ediyor? Hissettin mi? Dişlerini sıktığında düzenli olarak buradaki kası da bir spazma uğratmış oluyoruz. Şimdi buradaki kasa dokunacağız ki ikisi de birbirini desteklesin. Yani burayı rahatlatmak da tersinden diş sıkma probleminize iyi gelecek. Getir ellerini yerleştir şöyle ve ellerinle avuç içlerine burada yine derin derin daireler çiz. Bu daireleri çizerken yine böyle yüzünün yandan yukarıya toparlanışını hissedersin. 6, 5, 4, 3, 2, 1 bıraktım. Şimdi yine ellerimi oraya yerleştireceğim. Böyle titreşimlerle birlikte tepeye doğru ilerleyeceğiz temporal bölgeden. Bunu yaparken bir de ağzımızı açalım, açık tutalım. Tekrar in aşağıya. Tekrar in aşağıya. 5 tane daha. 4, 3, 2, son tekrar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. 4 parmakla yerleşiyorum. Bu 4 parmakla birlikte buradaki dokuyu yukarıya topluyorum. 1, 2, 3, bir tık yukarı çık. 1, 2, 3, bir tık yukarı çık. 1, 2, 3. Parmaklarına bası uygulayarak. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 5 tane daha. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2. Ve son tekrar. Bıraktım. Şimdi biraz yüzümüzdeki akupresür noktalarına dokunalım. Gel serçe parmaklarını kaşlarının başladığı yere yerleştir. Yüzük parmaklarının yanına, işaret parmaklarının kaşın kavis yaptığı yerin üstüne. Pardon, orta parmakların, işaret parmaklarının kaşın bittiği yere, baş parmağında kulağının üzerinde şurada küçük minik bir çukurcuk var. O çukurcuğu bul, oraya yerleştir. Ve elinde, önünde eğer bir masa varsa dirseklerini yaslayabilirsin. Şöyle minik minik daireler çiz bu noktaya ve basılı bir şekilde biraz başının ağırlığını parmak uçlarına bırakabilirsin. 5, 4, 3, 2, 1 ve şimdi bütün alnı yukarı topla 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 topla. Tekrar gel aynı yere yerleş. Topla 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 topla. Saç diplerimize de mutlaka girelim. Kafatası da mutlaka dokunmamız gereken yerler arasında. 5 tane daha. 4, 3, 2. Son kez çık, burada saç başlangıç çizginde kal. Burada daireler çiz. Yine basılı daireler parmak uçlarınla. Şimdi burada yapmıştık ya birbirinin içinden geçen daireler. Bu birbirinin içinden geçen daireleri yavaş yavaş kafanın tepesinde yaparak kafanın tepe noktasına doğru ilerliyorsun. Tekrar gel saç başlangıç çizginden. Parmaklarının uçlarıyla daireler, dinamik daireler çizerek yukarıya doğru ilerle. 3 tane daha. 2 ve son tekrar. Ve şöyle kollarınla geriye doğru bir daire çiz. Ve bir dersimizin daha diyeceğim <laughs> sonuna geldik. Bu dersin hepsini her gün uygulamak zorunda değilsiniz. Haftada 3 gün yapabilirsiniz. Bu bir seçenek. Ağrılarınızın çok arttığı zamanlarda yapabilirsiniz. Buradan öğrendiğiniz hareketleri dişinizi sıktığınızı hissettiğiniz anda hemen gün içinde birkaç dakika uygulayabilirsiniz. Bunların hepsi okey. Bütünsel çalışmak önemli. Bakın sadece buralara dokunmadık. Temporal bölgeye dokunduk. Orta yüzde bir şey yaptık. Kafatasını dokunduk. Alnına dokunduk. Buralardaki akupresür noktalarına dokunduk. Bu bana en sık gelen sorulardan bir tanesi. İşte 2 tane mucize hareket var ve bunları yapıyorsun ve bu problemden kurtuluyorsun gibi bir şey söz konusu değil yüz yogasında. Yüzümüzü bütünsel anlamda çalıştırmamız gerekiyor. Evet, bu biraz daha diş sıkma odaklı bir dersti. Seçtiğim hareketler bu bağlamdaydı. Ama mutlaka problem nerede olursa olsun tüm yüz çalışmayı ihmal etmemek gerekiyor. Sorularınız olursa lütfen aşağıya bırakın ve dersin başında da dedim, bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Bakalım bir sonraki video ne zaman gelecek? Söz vermiyorum çünkü öyle bir sorumluluk yüklediğimde gece rüyalarıma giriyor. Ama inşallah burayı daha aktif kullanmaya niyet etmiş oldum bu videoyla birlikte. Kendinize iyi bakın efendim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.